İnsan. Bak ki daha böyle düzgün yollarda gitmezdik. Yo, hayır o zamanlar daha dayanıklıydık. Daha güçlüydük. Çamurda giderdik. Kayalıklarda. Aa. İşimiz cidden çok zordu. Lastiklerimizde hep yara bere olurdu. O yüzden de yollar yaptık. Şimdi daha rahat evet. Aslında bunu herkese göstermem. Ama sizler benim arkadaşlarım mısınız, değil mi? Evet, evet, evet. Bu belki de benim en değerli eşyam. Hazır olun, çok şaşıracaksınız. Bir dakika. Tamam, hazırım. Şimdi bunu görünce gözleriniz dört açılacak. <laughs> sele değil mi bu? Aa, o kadar da şaşırmaya hazırlanmıştım. Ama hiç şaşırmadım. O sadece bir sele değil çocuklar. Gelin Şuna basın. <laughs> Aa! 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 Vay be! Aa! Bu nedir böyle Maxwell? Bu özel aparat tek bir araç için üretilmiştir. Davullar çalsın Wilford tekerleklisi için. Wilford tekerleklisi mi? Aa, i̇nanamıyorum. harika bir şey. <laughs> Şu Bunca tekerleklinin arasında en iyisi bence onunki. Ah, hiçbiriniz Wilford tekerleklisi nedir bilmiyorsunuz. Değil mi? Hayır, adını hiç duymadım. <laughs> Peki, toplanın şöyle de size anlatayım. Wilford tekerleklisi, Wilford'un gördüğü en büyük kahramandır. <laughs> yardıma ihtiyacı olsa Hilfurt tekerleklisi anında orada belirirdi. Sorun hallolunca da bir anda ortadan kaybolurdu. Kimse onu göremezdi. Aa! <laughs> Aramızda bu tekerleklinin kim olduğunu hala öğrenen yok mu? Hayır. Sonra bir gün bunu garajımın önüne bıraktı. Ondan sonra da hiç görünmedi. Yıllarca bu gizemi çözmeye çalıştım. Ama hiç öğrenemeyeceğim galiba. Biz gizemi çözersek öğrenirsin. Hadi gelin gidiyoruz. <laughs> Yoksa gizemi çözdük mü? <laughs> Hayır. Sadece düşünüyordum. Bu gizemi nasıl çözebiliriz dersiniz? Bir dakika. Maxwell bu Selene sadece Wilford tekerleklisine uyduğunu söylemiştin değil mi? Evet öyle. O halde bunu kasabadaki her motorda deneyelim. Bu kime uyuyorsa Wilford tekerleklisi de olur. Oh, evet bu zekice. Tamam. Wilford tekerleklisi her kimse çok hızlı olmalı. Durun bir dakika. Memur Banker'a ne dersiniz? O çok hızlıdır. Aa Evet o. Oh. Yavaş! Bu aceleniz ne böyle? Bunu daha önce görmüş müydünüz? Ha? Görmüş olmam mı gerekiyor? Rahat olun memur bankır. Durumu biliyoruz. Durumu mu dedin? Acaba şunu bir deneyebilir miyiz? Oh. Al şunu. Bu da ne böyle? Ne durumu? Durun. Kanun namına durun. Daha fazla gizlemenize gerek yok memur. Yoksa şey mi demeliyim? Wilford tekerleklisi? Kim? Ben mi? Tekerlekli mi? Hani şu hız yapan maskeli motor mu? <laughs> Hayır ben asla hız yapmam. Sadece süratli giden birini durdurmak için hız yaparım. <laughs> evet mantıklı. İzninizle memur banker. İlgilenmemiz gereken bir iş var da. <laughs> <laughs> ne yaparsanız yapın, hız yapmayın, hız limitlerine uyun. <laughs> Wilford tekerleklisi aynı zamanda güçlüymüş. Bay Rambler'dan daha güçlü kim olabilir? Babam mı? Sence o olabilir mi? <laughs> DJ. Oğlum ne yapıyorsun? Lütfen uslu dursana. Şu çukuru kapatmaya çalışıyorum. Her an biri içine düşebilir. <laughs> çukuru mu dolduruyorsunuz? Kim <laughs> olduğunuzu mu saklıyorsunuz? <laughs> Baba, bana söyleyebilirsin. Wilford tekerleklisi sensin değil mi? <laughs> o mu? Wilford tekerleklisi mi? Hiç güleceğim yoktu. Neden bu kadar imkansız olsun? Ben de iri ve güçlü biriyim. Ama senin daha fazla tekerleğin var. Wilford tekerliklisi bir motor. Sense bir üç tekerleklisin. No, evet. Bakın bu konuda haklı. Ayrıca ben onun kadar hızlı gidemem. Yavaş hareket ederim. Zaten bu da hiçbir şekilde uymuyor. Hmm. Peki sence bu şey ne olabilir? Oo, bence bir korna. <laughs> Korna mı? Wayford tekerliklisi için korna o kadar da özel bir şey değildir. <gülüyor> <gülüyor> evet, kornaymış. Sizi her an buraya biri düşebilir demiştim. tekerleklisi arazide de gidiyordu değil mi? Bay Hoopla da arazide gidiyor. Belki de odur. Babam mı? Ha? Ne olmuş bana? Anladın sen. Ne? Ee, neyi anladım? Aa. Ben neyi bildiğinizi bildiğimi pek sanmıyorum çocuklar. Ya da bizim bilmediğimizi düşünmeyi mi yeğlersin? Ee, bir dakika. Sahi, biz ne biliyoruz? Bay <laughs> Mayhubla Wilford tekerleklisi siz misiniz? <laughs> ben mi? <laughs> Hayır değilim. Ama onunla bir kez karşılaştım. Yani kar fırtınasının olduğu bir gün mektup atmama yardım etmişti. Sonra bir kar tanesi gibi kaybolup gitti. Daha ona teşekkür etme fırsatı bile bulamadım. Hadi arkadaşlar aramaya devam hmm. edelim. <laughs> sadece <sonucu> bir korna değilmiş <laughs> <bir> biliyordum. <laughs> <laughs> Ama aklımıza gelmeyen biri daha olması lazım. Ha, Ricky nereye gitti? Ricky! Ricky! Neredesin? Ee, arkadaşlar, yukarıdayım. Merhaba Ricky. Blip? Sen nasıl çıktın oraya? Ee, her zamanki gibi. Bu senin başına sık sık mı geliyor? <laughs> Benim başıma sık sık gelmeyen mi var? Brede, korkma, gel korkma. Geldik. Vay İyi misin tatlım? Ne oldu böyle? Şey, Wilford tekerleklisinin selesi beni bu ağaca fırlattı. Benim beklediğim cevap bu değildi. Ben öncesinden buradaydım. Sık sık oluyor. Aa, Aa evet, evet, biliyoruz. <laughs> Demek Wilford tekerleklisinin selesi buymuş öyle mi? <laughs> Demek herkeste de denediniz. <laughs> herkes herkeste de değil. Wilford tekerleklisi belki de aa, tam Ah, Hank. Şu rampayı kurmama yardım eder misin? Şey, yani aa, ben de tam şey diyordum. Bence Wilford tekerleklisi sonsuza kadar gizem olarak kalacak. Acele. Gidelim. Siz de duydunuz mu çocuklar? Bence Wilford tekerleklisi benim babam. Aa! Oo! <laughs> İşte bu harika olacak. Babam Wilford tekerleklisi görev başında. Hayır böyle olmuyor. O olduğundan emin <laughs> misin? Çünkü ben Wilford tekerleklerini güçlü sanıyordum. Olduğunu anlamayalım diye böyle yapıyor. Biliyorum işte o. Evet, böylesi daha iyi. Oh, oh. Benim başıma bu da gelir. Sanırım düşmek üzeresin. İmdat! <laughs> Anne. Hala inanamıyorum. Bunu ben denemeyi akıl etmemen çok kötü olmuş. <laughs> Bunu hiç düşünmedim. Sen benim annemsin. O senin annen olmaktan çok daha fazlası. <laughs> Biraz geç oldu ama ben de öğrendim. <laughs> Maxwell'in Selim'i sakladığını düşünüyordum. Onu nasıl size verdi anlayamadım. <gülüyor> <gülüyor> Ha? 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 Sanırım asla öğrenemeyeceğim. Daha bakalım. Profesör Muffler Crank, motor yetkililerinden kaçabilirsin ama benden Muhteşem Steel'den kaçamazsın. Aa, <laughs> <laughs> oh, tüh! Kaçtı. <laughs> muhteşem Steel'den kaçamazsın Crank. Sen öyle san Steel. <laughs> <laughs> o halde bu acemi stilden sana gelsin. <gülüyor> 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 Muffler Crank, heh, geri geri gel. Ama korkuyorum Steel, yapamam. Hayır Krank yapabilirsin. Muhteşem stil kumandamın yardımı sayesinde tabii ki. Her şeyi yapabilirsin. Muffler Crank, geri geri gel. geri, geri geliyor. Muhteşem stil kumandam. Çok etkili bir uzaktan kumanda. Onun sayesinde Muffler Crank ne istesem aynen yapıyor. Teşekkür ederim Seal. Sana söz veriyorum. Kötülük yaptığım günler artık sona erdi. Çok güzel. Hmm. <laughs> er sen ne yapıyorsun? Aa, ne mi? Aa, stil'in numaralarından birini deniyorum. Hani böyle dönüyor ya. Hı? Aa muhteşem stilcilik oynuyorsun. Ben de oynayayım mı? Ben de yapabiliyorum. <laughs> Oo, bu nasıl <laughs> Hiç fena değil tut. Hadi çocuklar eve dönüyoruz. <laughs> <laughs> Dur Aa. bakalım nereye Master Crank? Şey ama senin annemlerle eve dönmen gerekiyor. Arkadaşlarımla benim yapacak daha ilginç işlerimiz var. Daha ilginç işler mi? Bizimle gel tut. Abin de arkadaşlarıyla vakit geçirsin. Siz daha sonra oynarsınız. Sağ ol anne. <laughs> Zoom kaçar. Ne? <laughs> <laughs> Sonra da muhteşem stil, şimdi muhteşem stil kumandamı kullanacağım dedi. Ve Muffler Crank da onun söylediği her şeyi yaptı. <laughs> her şeyi tek tek anlat. Sakın bir şey atlama. Evet, hadi her şeyi anlat. Sonra Muffler Crank da kötülük yaptığım günler sona erdi dedi. Ve muhteşem stil de... Tut, senin burada ne işin var? Merhaba. <laughs> muhteşem stilcilik oynamaya geldim. Tut, Annemin dediğini duydum. Seninle sonra oynayacağız. Sonra oldu işte. Bu sonradan daha sonra. Tamam hmm. mı? Anladım. Sonra sonra yapabilirim. <laughs> sonra benim uzmanlık alanımdır. Ne istesem hep sonra. <laughs> ee, ne diyordum? <laughs> Stilin uzaktan kumandası gerçekten de uydurukmuş. Motorlara her şeyi yaptıran bir uzaktan kumanda. He? Yok daha neler. Evet. Bu tür filmler hep hayal ürünüdür Ricky. Ben böyle olduğunu tam yedi yaşımdan beri biliyorum. Peki şimdi kaç yaşındasın? Yedi. Haklısınız <laughs> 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 arkadaşlar. Ama böyle bir cihaz var olsaydı güzel olmaz mıydı? Aslına bakarsan. <laughs> ne? Siz biraz önce konuşurken ben de küçük bir araştırma yaptım. Ve şöyle bir cihaz buldum. <laughs> <laughs> Scootio dinle beni. Bunu bir şekilde yapmak zorundayız. Bu bütün dünyayı değiştirecek bir şey. Ya da en azından bu sayede güzel bir gün geçiririz ha? Böyle bir şey mi? Şuradaki çekici istemiştim. Güzel, işte oldu. Ve işte karşınızda. Oh, evet. Pekala söyleyin. Kim kumanda edilmek istiyor? Hmm. Gerçekten mi? Kimse istemiyor mu? <laughs> ben bile kendime söz geçiremem. Bir başkası yapabilir mi sanmıyorum. Ben kabul ediyorum. Tut. Yani seni başkası yönetebilir mi? Bunun anlamı sizlerle muhteşem stilcilik oynamak mı acaba? Şey, evet ama... O zaman tamam Riki. Kontrol sende. Harikasın Tut. Harikasın Tut. Biliyorum. <laughs> tamam, başlıyoruz. Tut, geri geri git. Nasıl gidiyor muyum? Geri geri git Tut. Aa, bu uzaktan kumandanın kumanda kısmı çalışmıyor. Ben mi yanlış yaptım? Hayır, sen de orayı yap. Ama nedense kumandamız çalışmıyor. Aa, neyse denemeye değerdi ama. Sonra görüşürüz tut. Gidiyor musunuz? Ama ama. Peki bekle. Az önce el frenim çekilmiş. Şimdi bir daha gene. Tut bu cihaz. Lütfen. Tamam. Geri geri git. Geri geri gidiyorum. Aa! Evet doğru yapmışım. <laughs> Cihaz çalışıyor. Ha inanılır gibi değil. Topu getiriyorum. <gülüyor> <gülüyor> Bu harika bir şey. Kız kardeşin hep bizimle oynayabilir mi Rukiye? Evet. <laughs> evet. Tabii. Bunu sen de ister misin Tut? Evet. Arkadaşlar karnım acıktı. Lütfen bize yiyecek getir. <laughs> yiyecek getiriyorum. Ne yiyeceğiz? Ne yapacağım? Yiyecek bir şey bulmalıyım. Pizza. Pizza getireceğim. Nereye gidiyor? Tut. Galiba pizza almaya gidiyor. Ama o daha çok küçük. Tek başına trafiğe çıkmak için izni yok. Ona yardım etmemiz lazım. <laughs> kumandayla onu durdurabilirim. Tut, dur. Buradan çalışmıyor. Çünkü tut çok uzakta. İyi tarafından bakın. Birazdan <laughs> pizza yiyeceğiz. Loop, şöyle bir durumda pizza yemeyi nasıl düşünebiliyorsun ki sen? <laughs> nasıl düşünmem? Pizza diyoruz. Pizzacı ne taraftaydı? <laughs> Tut yapabilirsin bu kumanda. Yani abin sana yardım ederse sen her şeyi yapabilirsin. E, e, tamam e, deneyelim. Hadi birazcık aşağı. Evet. Aa! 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 Dikkat Aa! Aa! et. Aa! Aa! Tut. Ha? Ha? Daha yavaşın kopmasınlar. Sen iyi misin? Evet galiba. Hadi yapabilirsin. Aa, aa. Evet aa, aa. Aa, aa. Çok iyi, Devam et Çok yavaş Tut, <laughs> tut. <laughs> Bak Tut Başardın Teşekkür ederim Rick. Sizi öyle kandırmamalıydım. Bir dakika. Yani bu uzaktan kumanda çalışmıyor mu? Tut bizimle oynamak istemiştim. Sana izin vermeliydim. Yine de gayet iyiydin ama Tut. <laughs> gayet iyi miydi? Nasıl hareket ettiğini görmedin mi sen? Evet. Bence de iyinin de iyisiydi. Bir pizza yesek her şey bundan da iyi olur. İşte şimdi çok iyi. Bizimle her zaman oynayabilirsin Tut. Tut. Gel pizza ye. Pizza yiyorum. <laughs>